Merhaba, ben Mert, fitness antrenörüyüm. Bu eğitim videosunda kalori dengesi ve enerji ihtiyacı hesaplama konusunu ele alacağız. Sağlıklı bir yaşam sürdürmek ve kilo yönetimi için kalori dengesi ve enerji ihtiyacınızı doğru şekilde anlamak büyük önem taşır. Haydi detaylara geçelim. Kalori dengesi nedir? Kalori dengesi alınan ve harcanan kalorilerin dengede olduğu durumunu ifade eder. Vücudunuzun ağırlığını korumak için alınan ve harcanan kalorilerin eşit olduğu bir durumdur. Eğer alınan kaloriler harcanan kalorilerden fazlaysa pozitif kalori dengesi oluşur ve kilo alımı meydana gelir. Eğer kaloriler harcanan kalorilerden az ise negatif kalori dengesi oluşur ve kilo kaybı meydana gelir. Enerji ihtiyacı hesaplama. Enerji ihtiyacınız yaş, cinsiyet, vücut ağırlığı, fiziksel aktivite düzeyi ve yaşam tarzınıza bağlı olarak değişir. Enerji ihtiyacınızı hesaplamak için bazal metabolizma hızı ve fiziksel aktivite düzeyinizi göz önünüzde bulundurmanız gerekir. Bazal metabolizma hızı vücudunuzun tamamen dinlenme halindeyken harcadığı enerji miktarını ifade eder. Bu kalp atışı, solunum ve temel hücresel fonksiyonlar gibi temel işlevler için gereken enerjiyi kapsar. Yaş, cinsiyet ve vücut ağırlığımıza bağlı olarak bazal metabolizma hızı hesaplanır. Fiziksel aktivite düzeyi bazal metabolizma hızına ek olarak günlük fiziksel aktiviteleriniz ve egzersiz düzeyiniz de enerji ihtiyacınızı etkiler. Daha aktif bir yaşam tarzına sahipseniz günlük enerji ihtiyacınız da artar. Kilo vermek isteyen öğrencilerime genelde daha aktif bir yaşam sürmelerini aşılamaya çalışırım. Örneğin ev hanımları evde çok fazla hareket edemeyeceği için günlük olarak 15'er dakika tempolu yürüyüşle biraz daha fazla aktivite düzeylerini arttırmaya çalışırım. Bu zamanla 45 ila 60 dakikalara kadar yükselmekte. 60 dakika tempolu yürüyüş yapan bir kadın ortalama 350-400 kalori yakmakta. Bu dile kolay gibi görünse de sadece yürüyüş yaparak 30 günde 12.000 kalori yakılabilir. 1 kilonun 7700 kalori olduğunu düşünürsek 1,5 kilodan fazla kilo vermiş olur. Bunun yanında atacağı ödemi de düşünürsek 2 kilonun üstünde bir kayıp olmuş olur ki bu bizim için gerçekten çok değerli. Sağlıklı kalori dengesi nasıl sağlanır? Pozitif kalori dengesi durumunda kilo artışı yaşamamak için alınan kalorileri dengelemek adına fiziksel aktivite düzeyini arttırabilir veya besin alımını dikkatli bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Negatif kalori dengesi durumunda kilo kaybını sürdürebilmek için sağlıklı ve dengeli bir diyet sürdürmeniz ve düzenli olarak egzersiz yapmanız önemlidir. Burada bence asıl değinilmesi gereken durum alışkanlıklardır. Bizler toplum gereği çok uç noktalarda yaşıyoruz gerçekten. Diyetteyken katı bir şekilde brokoliler, tatsız tuzsuz tavuklar yerken diyet bittikten sonra yağlı çörekler, poğaçalar, pastalar, böreklere gömülüyoruz. Zaten sağlıklı beslenmeyi diyet yapmak olarak görmek de çok yanlış. Bunu bir yaşam biçimi olarak görmek ve sağlıklı beslenmeyi hayatınıza entegre etmek en doğrusu olacaktır. Yani burada şöyle sorular sorabilirsiniz. Ne yani, hani hiç poğaça, börek yemeyecek miyim?
Cevabım elbette yiyeceksiniz arkadaşlar. Canınız çektiğinde bir poğaça yemekten hiçbir şey olmaz. Fakat her gün kahvaltıda poğaça börek yenirse problem burada başlıyor. Örnek veriyorum, 5-6 sabah sağlıklı besinlerle güzelce kahvaltımızı yaptık. 7. gün canımız çok poğaça çekti ve her zamanki kahvaltımızın üstüne bir adet poğaça yiyebiliriz. Bunda hiç sorun yok. Yeter ki asıl alışkanlığımız sağlıklı beslenmek olsun. Diğer yüksek kalorili besinler de kendimize verdiğimiz küçük ödüller olsun. Bana inanın, böylesi çok daha keyifli. Öğrencilik yıllarımda kahvaltımı börekle, simitle, açmayla yapan birisiydim. Gerçekten odaklanma sorunu yaşıyordum. Ders çalışmaktan hiç keyif almıyordum. Hemen sıkılıyordum ve hiç de sağlıklı bir görüntüm yoktu. Fakat bu tarz küçük alışkanlık değişimleriyle şimdi çok daha konsantre bir şekilde çalışabiliyorum. Gün içinde ani düşüşler yaşamıyorum. Ayrıca hep hayalini kurduğum six pack'lerime de bu sayede kavuştuğumu söyleyebilirim. Sonuç olarak kalori dengesi ve enerji ihtiyacı hesaplama, sağlıklı kilo yönetimi ve genel sağlık için kritik öneme sahiptir. Kişisel enerji ihtiyacınızı hesaplamak ve beslenmenizi buna göre düzenlemek daha sağlıklı ve enerjik bir yaşam sürdürmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, her bireyin enerji ihtiyacı farklıdır. Google'a kalori hesapla yazarsanız kalori hesaplama botları karşınıza çıkacaktır. Orada yaşınız, kilonuz, cinsiyetiniz, aktivite düzeyiniz gibi birçok parametreyi girip günlük kalori ihtiyacınızı bulabilirsiniz. Bu hesaplama yöntemleri de her zaman uymayabiliyor. O yüzden deneme yanılma yöntemleriyle biraz sabrederek öğrenmek daha doğru oluyor. Örnek veriyorum, sitede 2800 kalori alırsan kilo vereceğinizi söylüyor. Fakat bir hafta boyunca 2800 kalorilik bir düzenle ilerlemenize rağmen kilo veremediğinizi görebiliyorsunuz. Böyle olası bir durumda bir dahaki hafta planlarınızı düzenlerken 2600-2500 kaloriye göre ayarlayabilir, bir de bu şekilde deneyebilirsiniz. Kilo veremezseniz moraliniz bozulmasın. Bu tarz olaylar herkesin başına gelebilir. Sabrederek çözeceksinizdir. Kendinize güvenin arkadaşlar. Sağlıklı beslenme ve aktif bir yaşam tarzıyla sağlığınızı destekleyin. Doğru kalori dengesi sağlayarak da bunu sürdürün arkadaşlar.